Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün rekor bir sandık açılımıyla geliyoruz. Böyle bir materyal görmediniz. Materyal manyağı olduk resmen. Melih'in hesabını açtık önce. Aşırı materyal geldi. Hani pek bir şey gelmeyeceği için direkt ben kendim açmamıştım. Ama arka taraftan kayıt almıştım. Discord kaydı. Biraz ekran küçük ama artık bu şekilde idare edeceksiniz. Ben kendi hesabıma da açmaya karar verdim. Baktım aşırı materyal geliyor. Hani bana da gelir dedim ama bana pek öyle olmadı ama en azından istediğimiz bir şeyi almış olduk. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ücretli destek olmak isteyen arkadaşlar da varsa aşağıdan süper teşekkür satın alabilirler. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakıyorum.
Bu sefer de gelme. Kanka direkt biri alayım mı yoksa devam edeyim mi?
Nasıl yani?
Haftanın yani,
Ha, onu sonra alırsın ya. Belki güzel gelir. Kaç tane alacaksın? Yani kaç tane vurman?
yani şeye 4 tane, 5'e 4 tane, 6'ya 6 tane.
Hmm. Tamam, son UC'ye bakarsın duruma göre.
Dur bakayım şundan bir hasar sandık.
Bari maskarayı da verse ya. Ya da maskarayı verme baba. Atabildiğin kadar malzeme at ya bize. Hadi oğlum, güzel UC var.
Hadi oğlum.
Ya bura eziyor ya. Bura tam. Çünkü diğer beşli ve şeyde bomboş geçti. Bu partide bir şeyler vermesi lazım. En az bir 3 materyali vermesi lazım. Bir üçlüyü alman lazım yani. Hadi oğlum, hadi. Tamam, orada gelmedim, burada gelirsin hadi.
Var var, hepsi var.
Nasıl da buna kullanıyor ya. Sana maske ne çıktı lan? Bana maske bir kere bile çıkmadı. 3 kere maskeyi aldın. Melih bütün hakkını o bir önceki sandıkta verdi ya. Oo, 50 olmuş.
Devam ettireyim mi yoksa?
Aç aç, biriktirme. Birikmiş ya, vermiyor ibne. Bak. Abi şaka ya.
Abi cidden şaka gibi ya.
Yemin ediyorum tavaya açıp tavadan alacaksın. Şaka gibi ya. Bütün silahlar var diye giriyorsun. Hadi oğlum ha. Ha? Ha?
Ya iki tane de değil kanka.
Olsun kanka, boş geçiyor.
Verdi ya.
Boş geçmesin oğlum en azından. Her geldiğinde böyle versin. <laughs> Yeter ki versin yani. 10 kere boş geçti bak. 10 kere. Hadi dönersin burada da. İyi, daha 20'deyiz. Bir kere boş geçtin. Hadi oğlum ver burada.
Hadi. Güzel. Bir tane daha. Ah be. Ya en azından hakkını veriyor. Mesela bu 568'e aldığın gibi oluyor Melih.
Hmm.
Yanında boya moya da alıyorsun işte, bir şeyler alıyorsun. Ya her seferinde bak bir tane versin kanka gene yeter. Bir kere veriyor hepsini. Sonra illallah ya. Hadi. İşte bu ya.
Hı, ne koyayım seni.
Öde lan köpek. 3, 5, 6 tane aldım bu sandıkta kanka. Bak güzel aldım mesela. Hadi oğlum hadi açıldı açıldı hadi. Hadi açıldı açıldı.
Aha.
Hadi. Hadi hadi.
Ne koydum.
Ah lan. 9 tane aldım Melih. Üf. Hadi oğlum rekor.
Hı.
Rekor. 12 tane.
Kaç oldu lan? 13 oldu kanka.
Ay yapıyorsun evet.
Altılıyor mu ben bunu?
11 tane lazım.
Kanka yapıyorum.
Ay.
Kanka yapıyorum kanka.
Sen bilirsin de. Lan ne güzel verdi lan.
Vurayım mı da?
Yap yap sen yap şimdi ya.
Zınk. Allah'ım iki tane de kalıyor kanka. Zınk.
Dedim ya 11 tane lazım diye.
Kanka hayırlı uğurlu olsun. Baba.
Aynen aynen.
Hemen şu M4'ü tak baba. Dur. Bir saniye.
Oğlum ne güzel verdi. Kaç tane? 12 mi oldu? Değil mi?
Aynen 12 oldu. 12 tane verdi.
12 tane verdi lan. Çok iyi verdi lan. Bak şu an dalasım geldi ha o sandığa. Yemin ediyorum.
Direkt.
Ben de mi açayım lan?
Kanka ne? Basayım mı ne diyorsun?
Kanka daha gelmez.
Ha,
<laughs> Ben sana söyleyeyim daha gelmez de. Belli de olmaz da. Bilemedim.
evet.
Ezdi ya biraz verdi işte.
Dur. Uğurlu PUBG hem de var. Bu var. Bu var. Tava var. Tavayı geç. Kanka basayım ya. Ne diyorsun?
Allah kanka.
Ne diyorsun?
545 kere basabiliyorsun herhalde.
Hmm.
Bakayım. 2700 mü gider öyle bir şey.
Belki maslara ver.
540 dene sen bilirsin. Dene.
İki kere M16'yı verdi ya.
Bir tane de Scar verdi. Hadi oğlum açıldın hadi. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Çok köpeksi bir şekilde açıldı ha Melih. Çok ya şu an bunun gelme ihtimali bence çok yüksek ama bilmiyorum. Zaten açacağım beşliği. Hadi oğlum lan. Oğlum ne verdi lan? Hadi oğlum. Boş geçme. Çok iyi dolu geçiyordun. Çok iyi dolu geçiyordun. Biraz önce bu kıyafetleri her şeyi çıkarmıştın. Öyle bebek gibi gelmişti ha. Oo. Hadi oğlum. <clears throat> Hadi yavrum.
Onun çok kastı.
Verirsin annem. Yok kanka boş geçti.
Kastı daha demin.
İşte kesiyor bak. Verdi ya o kadar. Yani şu 4 ve 5'te vermezse sıçtık. Hadi oğlum. 2 tane yan yana vermen yok mu? Hadi. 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 Karlı çıkmak için bir tane vermen lazım. Üçlü gelirse alıyorsun ha. Aha. Hadi bakayım. Bak dedim ben ya.
Abi
Kanka üçlüye maskarayı 7 M4'ü 7 yapıyorsun. Bir üçlüye. Hadi.
şaka yapıyorum.
Evet. Garantiden hadi.
Kanka iki tane var. Üç tane mi var bize?
Gönder de gönder la. Kanka 3 tane lazım. Bir tane de dükkandan alacağız. Royal Pass'ten gelir büyük ihtimalle. Hadi. İşte bu. 7 seviye oldu kanka. Yapacaksın mı? Başka bir şey mi yapacaksın?
Yo 7 yaparız ya.
Royal Pass'i topla. Royal Pass'i topla. 68 UC lazım. <laughs> UC yok burada.
Kanka
Uzakta var.
gördün mü?
Değil mi? Ona yetişmiyor. 60 UC eklemem lazım.
Attın mı? Ha, dur alayım şunu.
Yükledim.
Hı. Hadi bakayım. Lan Ömer keşke sen açsaydın.
Ha, yaptın mı? Ha, yapmadın daha.
Yok yapmadım da.
Öyle öyle.
Yapayım mı? Hı?
Kanka yani yapabileceğim başka bir şey yok herhalde, bilmiyorum. Bir de M4'e de 7 seviye de yakışıyor ya.
Hadi bak.
Yap gitsin.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakayım.
Dur.
Sanki sandığın şansı açık gibi ya.
Bekle.
Şöyle
Kanka bir 5 değil.
bir deneyeceğim.
Bekle. Şimdi bak ne yapıyoruz bekle.
Hı.
Açıyorsun şeyi. Aynen.
Tamam.
Çıkart kıyafeti. Kıyafeti çıkart. Maskeyi de çıkart. Maskeyi de çıkart. M4'e kalsın. 2-3 kere bas çıkart bas çıkart. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Vur. Vur.
Alayım mı? Yok böyle mi vurayım?
Aynen.
Vurdum. Hadi bakayım. Kastı. 44'e düştü. Hadi oğlum. Hadi. Ananı arvadını ya. Bize de buna dönüyor.
Kanka ama bana da ilk başta böyle geldi gördün.
Evet. Yani sana ilk bastım valla.
Ay dur dur dur. Dur oğlum ya basma bir daha.
Valla bastım.
Bekle bekle.
Geç.
Geçme geçme.
Hadi. Ya oğlum şunlara dönme ya. Bak gene bu M4'ü verdi, kandırdı beni.
Bekle bekle.
Heh.
Bekle. Ucuya gel.
Evet.
Çık baba.
Evet.
Girdik onu. Kıyafetle şey çıkarttım. Maskara elinde kalıyor. Tamam vur.
Tamam. Sonrasında dokunacağız mı?
Yok. Kendin insin.
Kendi kendine mi insin? Hiç geçe basmıyorum.
Aynen. Aynen öyle.
Tamam. Bıraktım kardeş.
Heyecanla kalsın.
Ya ilk beşlide belki gelmeyebilir sana. İkinci beşlide geldi. Hadi oğlum.
Aynen kanka.
Hadi. Ya şu bu kafayı PUBG Mobile'in bir yerine sokmak lazım ya.
O kafaya insin.
Yemin ediyorum. İllallah ettirdi.
Devam ki.
Aynı şekil vuruyorum.
Devam ki. Dur. Bu sefer M16 al öyle. Oo çok kastı Ömer.
Kanka kasmaya bakmıyor herhalde artık ya.
Ömer.
Dur bakayım. Hadi oğlum. Baksana abi. <laughs> Dümdüz geçti.
Bekle bekle bekle.
Direkt böyle aynı şekil vuruyorum.
Koydum. Bekle. İptal de. İptal de.
Evet.
İptal. M16'yı al eline bu sefer.
Evet.
Koydun çocuğu.
Hadi oğlum. Hadi PUBG. Lan sana verdiği gibi bana da verse var ya. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi. Ah be.
Aynen. Şitte yapmadın ha.
AUG'u gördüm. Hadi.
Aha hadi.
Aha, iyi güzel.
Hadi.
Maske yoktu.
Maskem yoktu.
Aynen. Maske yoktu.
Tamam güzel.
Kabul.
Şimdi bekle. Kanka
Kardeş ben 20 boya istiyorum. M16 mı?
koydun çocuğu.
Nereye?
Evet. İstediğin yere koy ya. Vereceksin kesin verecek.
Kanka şuna koydum. Evet.
Nice.
Tamam.
Devam.
İkinci onluyu deniyorum.
Dene bakayım.
Burada da gelmezse baba kaçar. Ya da devam ederim bilmiyorum ya.
Ne yapayım? Gelecek gelecek kanka.
Ya benim aslında materyale ihtiyacım yok bak aslında.
Sen rahat ol. Açtı. Açtı açtı. Kanka maskara.
Maskara yok. Hani al gelmişken onu alırız. Ama materyal de niye gelmesin? Kalsın hesapta yani. Hadi oğlum. Şans açık dediler geldik ama Allah'ım çıldıracağım.
Oğlum sürekli gitti ya.
Abi kafayı yersin ya. Onu giyeceğim ya.
Ne oldu geçmedi.
Nerede o? Ha. Al.
Hadi.
Maç havalesinin silahı hangisi kardeş? Biliyor musun? Allah'ın belası.
Şu alttaki. Alttaki AK. Heh, sağdaki.
Ha. Al babacım. Hı. Bak izle şimdi.
Hadi oğlum.
Peşimden yakamdan düşmedi lan.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Kanka bana dümdüz geçiyor ya. Hadi oğlum bak artık bir şeyler yapmanın vakti.
Hani,
Hadi.
hani gir çık bir şeyler yap dene. Heh,
Hadi Melih'in taktik. 1, 2, 3.
hadi kanka. Tamam bir daha. Vur kanka gelsin ya.
Hadi oğlum.
Hadi, hadi gel. Geldi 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 geldi.
Hadi babacım.
1
Yani
2 mi?
güzel.
Ondan çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel.
4 materyal yaptık.
4 parça.
Çok iyi.
Temiz baba.
2 kanka 4 parçaya 2000, aynen 2200 desek.
2120.
Aynen.
Yani parasını çıkardı.
Şu an bir
Hani haftalığı açmış gibi olduk. Ama biz ilk beşliği bomboş mu geçtik?
Aynen. Aynen. İlk bomba.
Hiç gelmedi değil mi?
Aynen.
Hadi oğlum şans açıldı herhalde. Hadi babacım. Hadi annem.
Ver oğlum.
Hadi kuzum. Maskara.
Verdim. Verdim.
Maskara işte budur ya.
Onu
İşte budur ya.
çok iyisin.
Kardeş şu an herkesin açması lazım ya Melih. Açıldı lan.
Kanka çok iyi.
Kutunun şansı açıldı.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yemin ediyorum kutunun şansı açıldı bak. Allah belamı versin.
Çok iyi. Bekle.
Baba M16
Bekle. Maskarayı verecek. Maskarayı verecek ya.
hangisine koyayım?
M16'ya koy. Maskarayı verecek. Şimdi çıkart onu.
Hadi oğlum. Yani kötü değil.
Evet. Neyse neyse.
568 UC temiz. E temizledim kaçayım mı?
Kanka açılmışken devam et. Açılmışken devam et. Parça kas. Bence.
Kankam parça. Parça neye lazım?
Şimdi 10.
<laughs> Baksana 10 tane parça var.
Bir dakika.
<laughs> Ne yapacağım ben oğlum parçayı?
Girsene atölyeye. Atölyeye girsene. Atölyeye gir.
Boya yok boya. Bir tane silaha yetişiyor.
Atölyeye girsene be. Atölyeye.
Abi bu nedir böyle ya? Şu tavayı mı alsam ya?
Dur bakayım. Bu burada ne yapabilirsin?
Kanka bak burada AUG var. Tamam mı?
Aoku bir. Aha, Aoku 4 bekle
Yani yapabileceğimiz AUG var.
bekle bekle in aşağı.
M249 var. Yani mini falan var da hani onlar 9 istiyor.
Gerek. Kanka mini istiyordun.
SKS.
Mini istiyordun sen.
Ya istiyordum da 9 kanka onu yapacağımı AUG'la bunu yapsam ne bileyim. Ben mini de oynamıyorum ki keskin adam akıllı.
Ben de diyorum ki şansın açılmışken kutunun şansı bas.
Hı hı.
Bas kanka yani anladın mı? Bas.
Helal Meli. İyi bir beşli daha vurayım hadi. Dur. Ayarları yapmadık. Kardeşim bir çıkar mısın üstümüzden? Heh. Şu bir. Şu iki. Bu da 3. Hadi verdin gittik kardeş. Baba ne açıldı ya? Hadi oğlum. Boş geçme. Ya bunu vermiştin ki zaten. Ne yapayım ben bunu? Ama halen destansı atmaya devam ediyor. Halen. O her seferinde de biz bunları mı yapacağız? Neyse. Tamam. Şu 1. Şu 2. Şu 3 aldık vurduk gittik hadi.
Hadi oğlum.
50'de şu 50'den bir üçlü verse.
İyi güzel boya geldi bari. Evet. Oradan dediğin gibi bir şey verse. Bana materyal az geldi. Ama en azından maskarayı aldık ya komple.
Oo.
O da güzel yani. En azından boşa girmemiş oldum.
Kanka bekle. Hemen basma. Şöyle bir çık. Kapat şeyi sandığı komple. Geri gir.
Hemen şöyle.
Maskara kalsın kanka artık üstünde. Maskarayı giy hatta bir. Maskarayı giy bir lobide. Lobide bir giy lobide.
Helal.
Aynen. Tamam. Desin ki yani bunda var artık maskara. Sıkıntı yok.
Kardeşim yani sana silahını da takarız. Dert değil. Al kardeşim.
Hı.
Hadi. Hadi PUBG. Az çok demeyelim PUBG. Bugün bayram hürmetine veriyorsun PUBG. Hadi yağdır oğlum. Çok boşladık. 3-4 tane üçlü vermesi yok Melih ya.
Hadi şuradan bir üçlü ver. Şuradan bir üçlü ver hadi. Üçlü ver şuradan bir.
Ah be, ah be. Bize de materyale vermedi baba ya.
Hayır hayır. Vurdun.
Hadi oğlum.
Vurdun geldi. Hadi oğlum hadi üçle bize.
Hadi babacım.
Öbür beşlide neler verdin hadi.
Hadi. Yok kanka ya, bizi unutmuş PUBG.
Kanka bekle çık geri. Şimdi gir. Bir UC'ye gir. UC'ye gir kanka. Hadi bir asgari sandık aç. Askeri sandık aç bir. 2-3 tane.
Hemen açalım kardeş.
Bir tane daha aç. Tamam. Mayo verdi güzel. Tamam geç. Geç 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 geç. Geç geç geç.
Hı?
Tamam yeter. Geldin kanka PUBG'ye. Girdin o 50'liye.
Hadi oğlum. Hiçbir yere ya da bunu istiyoruz ya biz baba.
Koydum.
Verdin oğlum.
Koydum koydum.
Allah seni kahretmesin. <laughs> Tamam boya da lazım da.
Allah belanı.
Hani bari 20 ver ya. Daha vurayım mı? Vurmaya gerek var mı bilmiyorum.
Fulledin Royal Pass'ini. Royal Pass'ini
Tavayı alayım mı ya?
yani kullanmak istiyorsan al.
Kardeş tavayı aldık gittik.
Ama ben tavayı mı 4-5?
Şöyle. He. Hadi oğlum. Verdin gittik. Mikrofon çubuğu.
Nereye?
Bunu Efe'ye.
<laughs>
<laughs>
Kanka geçli yapsana bunu. Bunu geçli yap. Bunu geçli yap.
Bunu geçli.
Hmm.
Tamam. Direkt şöyle geçlim yani.
Aynen aynen.
Tamam. Nerede tavamız? Kardeşim verdin gittik. Bir tane daha yaptım. Ama yani sen de bu kadar yapma ya.
Abi sen ciddi misin ya? Ne yapıyorsun ya sen ya?
Bir tava vereceksin gideceğiz ya. Zorluyorsun yani sınırları.
Milleti tavalamak lazım kanka.
Vallahi tavalayacağız Arabikleri.
Arabikler bizi bekliyor.
Hadi oğlum bıraktım seni. Tavayı ver gidelim ya. Bir de garantiye gireriz artık. Ya materyal verme kurban olayım verme.
O ne lan?
Hayır yapma. Çok iyi de.
O ne?
Tava tava ne olursun tava ya. <laughs> Ne olursun tava. Böyle geldi vurdum böyle bir daha. Bir kere de geçe basmıştım. Babacım bana tava lazım kurban olayım. Hadi ver tavayı gidelim. Aa vermedi. Lütfen garantiden ver.
Oğlum ciddi.
Ciddi olamazsın. Ah be ah be kafayı yiyeceğim. Hala materyal veriyor. UC de kalmadı.
Sen iki kere vurabiliyorsun herhalde.
Aynen. PUBG ne olur bak tavayı ver gidelim kardeşim. Kurban olayım. 3 tane materyal verdi ya. Hadi. Hadi. Sıkıntı büyük Melih. Nasıl ya?
Aynen kanka.
Tavayı vermiyor lan.
Oğlum.
Bu kadar zor mu çıkıyor abi? Hayır mor bile değil ki. Efsanevi bile değil.
Oğlum millete iyileştirdik ha.
Heh.
Amına koyayım.
Çok şükür be kardeşim. Çok şükür be.
Tamam yeter. Ben 386 UC'de kalsın artık.
Aynen. Yani PUBG gerçekten
İyi. Kanka şimdi çok güzel bir soru soracağım. Tavayı zaten öldürme mesajına getireceğim.
hı,
Öbürünü ne yapacağım? Kaç boyam var? Yeter mi yetmez mi?
boya yetmiyor işte ya. Şöyle şuradan biraz fullleyeceğiz ama.
1000, 1000,
1142. Çok gitti. Bu kadar.
1022.
Azmış lan 22 tane aldık. Ben burayı aldım herhalde ya öyle hatırlıyorum. Aynen bunu da almışım. Atölyeye geldik. Kaç boyamız var? Ah be bir silaha yetiyor. Şaka gibi.
Neyse artık. Boya kalsın <laughs> şimdi yapacak bir şey yok.
Yani o zaman tavaya vur. Yapacak bir şey yok.
Hele hele.
Hadi bakayım.
Son görünüşe kaç istiyor?
3 tane istiyor.
3 mü?
Boya yok. Görünüş böyleyken böyle. Yani.
Yani bayağı fark ediyor da.
Hmm.
Gerek yok ama. Buna hiç gerek yok.
Zafer anı. Bu da güzelmiş ama <laughs> havai fişek falan patlıyor.
Kaç tane boya lazım?
Boya kalmadı. At.
Yo yo şey.
Heh.
He, boya lazım. Okey.
Yani bir silah yükseltmek için şu an boya lazım.
Kanka ne değil.
9 tane materyal var. 2 tane dörtlü yani 2 tane 4 seviyeden hani silah yapılır.
Kanka kaç tane boya kaldı? 9 tane. Abi mini yap bunu ya. Hiç harcama bunu, mini yap.
Mini'de daha az ister. 25, 40 daha 65 buraya kadar yetiyor. Buradan sonra 52 tane lazım.
Tamam. Tamam, mini yaparız.
52 tane lazım. Yani miniye de olabilir. Ah be oyun, yordun bizi.
Evet.
Valla tavamız nerede? Şöyle hepsinde tavayı kuşanacağız değil mi şimdi?